Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş, Süper Lig'in 20. hafta maçında bugün, ilk yarının flaş ekiplerinden Samsunspor'u konuk edecek. Tüpraş Stadında oynanacak zorlu mücadele saat 19'da başlayacak. Ligde çıktığı 18 maçta, 8 galibiyet, 6 beraberlik ve 4 mağlubiyet alan Kara Kartal, topladığı 30 puan ve averajla 6. sırada yer alırken, oynadığı son 3 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik yaşadı. Oynadığı futbolla takdir toplayan Samsunspor ise, 11 karşılaşmadan galip ayrılırken, 3 maçta beraberlik, 4 müsabakadan da mağlubiyetle ayrıldı. Siyah beyazlılarda 3 futbolcu, Necip Uysal, Gabriel Paulista ile Tayyip Talha Sanuç, sakatlıkları nedeniyle bu müsabakada görev yapamayacak. Son dakika gelişmesi olarak da, Bahtiyar Zeynütdinov'un ise hamstring tendiniti nedeniyle, riske edilmeyerek Samsunspor maçı kadrosundan çıkarıldığı öğrenildi. Beşiktaş'ta 5 futbolcu, Mert Günok, Ersin Destanoğlu, Rafa Silva, Al Musrati ve Ciro Immobile, sarı kart sınırında bulunuyor. Bu karşılaşmada kart görmeleri halinde cezalı durumunda, ligin 21. haftasında deplasmanda Antalyaspor ile yapılacak müsabakada forma giyemeyecek. Kartal, Süper Lig'de oynadığı son 10 müsabakada 2 kez galip geldi. Ligin ilk 8 haftasında yenilgi yüzü görmeyen siyah beyazlı takım, sonraki 10 haftalık süreçte 4 mağlubiyet, 4 de beraberlik yaşadı. Samsunspor maçında, son kez takımın başında yer alacak olan teknik sorumlu Serdar Topraktepe'nin, sahaya süreceği muhtemel ilk 11 şöyle: Mert, Svensson, Masuaku, Uduokhai, Emirhan, Al-Musrati, Gedson, Rafa Silva, Rashica, Semih ve Immobile. Başkanlık seçiminin ardından, teknik direktör problemini de çözen siyah beyazlılarda şimdiki gündem, 13 Ocak'ta başlayan ara transfer dönemi ve kadroda yapılanma. Bu doğrultuda görüşmelerini sürdüren yönetim, aynı zamanda yollarını ayırmak istediği oyuncularına Avrupa'dan gelen tekliflerle de ilgileniyor. Bu isimlerden Jean Onana'ya Fransa'dan iki talip birden çıktı. Nantes ve Angers kulüplerinin, Kamerunlu futbolcu için Beşiktaş'a resmi teklif yaptığı öğrenildi. Fransız ekiplerinin Onana'yı, zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla birlikte, kiralamaya çalıştıkları ve pazarlıkların sürdüğü aktarıldı. Kartal'ın elden çıkarmaya çalıştığı bir diğer isim İngiliz futbolcu Oxlade-Chamberlain'e ise, İngiltere Championship ekibi Sheffield United talip oldu. İngiliz kulübünün tecrübeli oyuncuyu kiralamak için, kısa süre içinde teklif yapacağı öne sürüldü. Öte yandan Beşiktaş'ta başka sıcak gelişmeler de yaşanıyor. Norveçli Ole Gunnar Solskjaer ile teknik direktörlük görevi için anlaşan siyah beyazlılarda, takımdan ayrılacak isimler konusunda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sezon başında kiralık olarak kadroya katılan Cher Ndour'un, Beşiktaş'tan ayrılmasının an meselesi olduğu iddia edildi. Fransız basınında yer alan habere göre, Paris Saint-Germain'in, genç oyuncuyu geri çağıracağı kaydedildi. Ndour'u geri çağıracak olan Fransız devinin, genç orta sahayı, bonservisiyle birlikte bir İtalyan ekibine göndereceği vurgulandı.
Bu satış sonrası PSG'nin kiralık kontenjanında yer açılacağı ve Randal Kolo Muani'nin Juventus'a kiralanmasının sağlanacağı aktarıldı. Diğer yandan Beşiktaş, Portekizli yıldızı Gedson Fernandes'i adeta el üstünde tutuyor. Siyah beyazlılar kariyer sezonunu yaşayan tecrübeli futbolcuyu hiçbir yere bırakmayı düşünmüyor. Kartal, Gedson'u Şubat 2022'de 6 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Portekiz kulübü Benfica'dan kadrosuna katmıştı. 2022-23 sezonundan itibaren siyah beyazlı formayı giyen 26 yaşındaki futbolcu, ortaya koyduğu performansla taraftarların büyük beğenisini kazandı. Bu sezonda 28 maçın 27'sinde görev aldı ve 8 gol ve 2 asist üretti. Orta sahada görev yapmasına rağmen, hücumda da performans yükselten yetenekli futbolcu, şimdiden kariyer rekorunu kırdı. Gedson'ın bu gelişimi nedeniyle, farklı ülkelerden çok sayıda teklif geldiği ortaya çıktı. Ancak Beşiktaş yönetiminin, bu teklifleri değerlendirmeye bile almadığı öğrenildi. Başkan Serdal Adalı ve yönetiminin, mevcut kadronun en değerli futbolcularından olan Gedson Fernandes'i, kesinlikle kadroda tutmak istediği belirtildi. Öte yandan, Beşiktaş'ta son dakika gelişmesi yaşanıyor. Teknik direktörlük görevine, Norveçli Ole Gunnar Solskjaer'in, 1,5 yıllığına gelmesinin ardından, zor dönemlerde takımın başında, başarılı bir şekilde görevini yerine getiren, teknik sorumlu Serdar Topraktepe ile yolların ayrılacağı iddia edildi. Topraktepe, yeni teknik ekipte yer almaması nedeniyle, bugün son kez Samsunspor maçında takımın başında olacak. Beşiktaş'ta, teknik direktörlük görevi için Norveçli Ole Gunnar Solskjaer, 1,5 yıllık sözleşme imzalandı. Başarılı çalıştırıcı bugün İstanbul'a gelecek ve cumartesi günü oynanacak olan Samsunspor maçını tribünden takip edecek. 51 yaşındaki Norveçli teknik adam, Avrupa Ligi Atletik Bilbao maçında ise takımın başında olacak. Bu gelişme sonrası Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun, Norveçli hoca ile aralarında geçen atışma tekrar gündem oldu. Solskjaer'in çalıştırdığı Manchester United'ın, Mourinho'nun Tottenham'ını 3-1 yendiği maçın ardından, basın toplantısında sert açıklamalar yapılmıştı. Norveçli hoca, karşılaşmanın ardından maçtaki bir pozisyonu işaret etmiş ve Heung-min Son'u eleştirerek, eğer benim oğlum 3 dakika böyle yerde kalırsa ve 10 arkadaşını da etrafına toplarsa, ayağa kalkmak için 10 arkadaşına ihtiyaç duyarsa, yemek yiyemezdi demiş ve buna karşılık Mourinho da sert bir cevap vererek, sadece şunu söylemek istiyorum. Heung-min Son epey şanslı. Babası Solskjaer'den daha iyi bir insan. Çünkü babalar ve ben de bir babayım, çocukları ne yaparsa yapsın onları besler. Çocuklarınız için ne yapmanız gerekirse, bunu yaparsınız. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Portekiz'de dediğimiz gibi benim için ekmek ekmek, peynir peynirdi. Solskjaer'e yorumları hakkında ne düşündüğümü zaten söyledim, söylemek zorundayım. Bu yorumun boyutunu görmezden gelmeniz, beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı ifadelerini kullanmıştı.
Öte yandan, transfer çalışmalarını da sürdüren siyah beyazlılar, gözünü Eyüpspor'un yıldızı Ahmet Kutucu'ya dikti. Başkan Serdal Adalı'nın kadroya katmak istediği kanat oyuncusu için, kısa süre içerisinde Eyüpspor ile temas kurup teklifini ileteceği öne sürüldü. Beşiktaş'ın Eyüpspor'a, bonservis bedelinin dışında, genç forveti Mustafa Hekimoğlu'nu da 1,5 yıllığına kiralık vermeyi önereceği aktarıldı. 17 yaşındaki forvete ilgisi bulunan Eyüpspor'un da, bu teklife nasıl bir cevap vereceği merak konusu. Bu sezon ortaya koyduğu performansla birçok kulübün radarına giren 24 yaşındaki sol kanat oyuncusu, forma giydiği 19 maçta 9 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Eyüpspor ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan futbolcu için, kulübünün bonservis beklentisinin 10 milyon euro civarında olduğu belirtiliyor. Diğer yandan, ligin ilk yarısını lider Galatasaray'ın 20 puan gerisinde, 6. sırada tamamlayan Beşiktaş, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için yoğun bir çalışma içinde. En az 3 bölgeye takviye yapmak isteyen yönetimin önceliklerinden biri de sol bek. Arthur Masuaku'yla yollarını ayırmak isteyen Kartal'ın, bu bölge için ilk düşündüğü isim ise, eski yıldızı Rıdvan Yılmaz. 2022 yılında 4 milyon euro bonservis bedeliyle Glasgow Rangers'a sattığı genç sol bek için, İskoç ekibine kiralama teklifinde bulunuldu. İskoç basının, Rangers'ın bu teklife pek sıcak bakmadığını yazsa da, Beşiktaş, ısrarını sürdürüyor. Siyah beyazlıların, hafta sonuna kadar, olumlu ya da olumsuz bu transferi bitirecek.